Rabbim, gönlümün tesbihine umut boncukları dizdin tane tane. Her çekişte af diyorum ve sığınıyorum rahmetine. Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri de af eyle. Hayırlı cumalar. Dua, kulun Allah'a derdini bildirmesi değil, o derdin dermanının ancak Allah olduğunu bilmesidir. Hayırlı cumalar. Gerçek şu ki, Allah hainlik yaparak gideni helallik almak için sana geri gönderir. Hayırlı cumalar. Gamzelendi gönül yine, devası ahtır. Gönlü mahzun olanın dostu Allah'tır. Hayırlı cumalar. En güzel yerlerde, en doğru insanlarla yollarımızın kesişmesi ve her zaman en iyisinin değil, en hayırlısının olması dileğiyle hayırlı cumalar. Mevlana diyor ki, dua edecek güzel bir gönlün yoksa, güzel yürekli insanlardan dua iste. Rabbim çok yorgunum, bana haberlerin en güzelini gönder. Üzerime iyilik ve güzellik ver. Hiç ummadığım bir sevinç nasip et. Hayırlı cumalar. Şimşek sesi ve yıldırım düşmesi toprak altındaki tohumları kırar. Bu da bitkilerin ve ağaçların büyümesine doğrudan etki eder. Her şeyi kusursuz yaratan Allah'a şükürler olsun. En büyük hazine Allah rızasıdır. Hayırlı cumalar. Elini kalbine götür ve de ki, Rabbim sen olmasan kimin aklına gelirim ben? Hayırlı cumalar. Dua edenleriniz, duanıza amin diyenleriniz, sizin kadar iyiliğinizi isteyenleriniz, vicdanlı ve iyilik bilir sevdikleriniz olsun hayatınızda. Hayırlı cumalar. Gönlünüzde ne varsa duanızda, duanızda ne varsa hayatınızda olması temennisiyle hayırlı cumalar. Üzülme, kış biter, yaz gelir. Dert biter, mutluluk gelir. Yeter ki kalbin temiz, umudun Allah olsun. Bir bakmışsın ki sıkıntı biter, huzur gelir. Cumanız mübarek olsun. Videolarımızı beğeniyorsanız bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.